Bitirdim, buyurun.
Hüseyin Bey, ben daha yorum yapamadım. Benden önce yorum yapacaksınız ama sonrasında dile getirdiklerim sizi rahatsız etmez herhalde.
Sen neden, beyefendi, Arda Bey, neden her şeyi 12 parçaya bölüyorsunuz?
Tadını algılayabilmek için, adil yorumlar yapabilmek için, belki sana bir şans verip de iyi puanlamalar yapabilmek adına her parçasını, her zerresini değerlendirmek
Tamam, çok adil yapıyorsun. Çok teşekkür ederim.
Bir daha denemek için hakkını.
istiyorum.
Müthişsiniz. Hüseyin?
Beypazarı kurusu güzel olmuş.
Evet.
Ondan sonra hakikaten ya çok kıyasıya size katılıyorum ilk defa. Ondan sonra Ordu'nun fındığı da güzel. Bu kadar.
Bu kadar mı? Afiyet olsun.
Tamam.
Evet.
Teyzeciğim.
Evet. Gülmekten. Oh, oh, hep gülelim inşallah.
Konuşuyor, konuşsun.
Ben su alabilir miyim?
Bir şey demeyeyim tabii.
Yalnız o sakin söz sonu psikologluktan ileri gelen değil mi? Sakin sakin.
Tabii tabii.
İşte bakın bu çok hoş bir şey. Akilane, mantıklı, sakin sakin de verilen cevaplar, paylaşılan kozlar, ince dokundurmalar, esprili cevaplar çok seviyorum. Yani kabalaşmadan değil mi? Saygı sınırlarını aşmadan da birbirimizi eleştirebiliriz, takılabiliriz hafiften tatlı acı böyle atışmalar olur. Çok güzeldi bu mesela. <laughs> Beypazarı. Hakikaten. Tatlışkom nerede bunun şerbeti? Rötarlı gelecek herhalde.
Bir şey söyleyeyim. Şerbet o kadar çoktu ki. Yani Gürbüz'e de sorabilirsiniz. Bayağı vardı.
Çekmemiş. Kuru.
Dibi delikti demek ki.
Çekseymiş güzelmiş aslında. Fındığı mındığı güzel, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Porsiyonlaması, şekli, şemali de güzel. Ama kuru. Şerbetinin bence şeyi de güzel. Şeker oranı da güzel. Bilmiyorum, katılıyor musunuz bana?
Evet,
Şekeri güzel.
Şerbetinin şeker oranında bir sıkıntı yok.
evet.
Ve şerbeti çok fazlaydı.
Sadece niye çekmemiş onu anlamadık.
En başta onu yaptım ve ciddi anlamda çoktu.
Allah Allah. Bak bu sefer gerçekten anlayamadım.
Yani sorabilirsiniz.
Çünkü yapmışsın elinden geleni. Arda bir şey söylemek ister misin?
Kesinlikle Zuhal Hanım, ben de tadana kadar görünüşünü çok beğendim Sultan Hanım ama tattıktan sonrası felfecir, kupkuru.
Peki Ayşe abla sence neden kuru oldu? En iyi sen bilirsin bunu içimizde.
Ha, bilirim bilirim.
Neden?
De ben bunu şekerpareden fındıkpareye ne zaman geçiş yapmış bu garibim?
Ne şeker?
Bildiğimiz şekerpare.
Çok da. E tamam, bunun fındıklısı.
Aha.
Onun fındıklısı. Var böyle bir tat.
Ayşe Hanım, siz hangi şekerpareyi bu kadar sert gördünüz hayatınızda?
Şekerpareye de fındık koyuyoruz. Hayır hayır, şekil olarak ben
Hangi şekerparenin üstüne fındık gördünüz?
Şekerpare böyle
yavru ceylan, ne? Ceylan demiyordum sana, tamam yavrucuğum. Ne diyeyim? Aa, onu da
Ceylan'ım, maralım gibi.
bana diyebilirsiniz.
demeyeyim. Değil mi? Sen ne diyorsun çünkü? Sana yavrucum diyeyim.
Peki neden sence şerbetini çekmedi? Bir tatlı neden şerbeti?
Yorum hariç her şeyi dile getiriyorsun.
Peki dinleyelim.
Neden? Çünkü onun o şeyini fazla katmışsın. O yüzden canım.
Doğru.
Ya hamurum aslında yumuşaktı. Çok sert.
İrmik de giriyor buna değil mi?
Evet. Yarım su bardağı kadar giriyor.
İşte biraz fazla.
Çıtırtıları geliyor. İrmiğin zaten çıtırtıları onlar filan pişmemiş.
Evet.
Tam yoğunlaşmamış. Hı hı.
Peki. Artık açık oylama geçmemiz gerekiyormuş. Öyle dedi yönetmenimiz Hayrullah Bey.
Alayım bunları.
Evet buyursun, açık oylamadayız.
Hakkım olan 7 ama bunlar kıskançlığından ötürü hepsi gelmiş anlaş. Beğenmedim de beğenmedim, beğenmedim de beğenmedim. Adil olacaklarını zaten düşünmüyorum. Verecekleri puan da 4 ya da 5 olur ama devran döner. <laughs> Onların gününde görüşürüz.
Evet sevgili yarışmacılar, geldik haftanın ilk açık oylamasına. Arkadaşlarım anlattılar teferruatlı bir şekilde ama bir kez daha genel geçer kuralların üzerinden ben de geçeyim. Puanınızı 3'ten başlatacaksınız çünkü eksik herhangi bir durum yok. Umarım bütün hafta böyle gider. Sonra herkes kendi önüne bakıyor tahtasını yazarken. Sonra kaldırdığınızda lütfen yüksek sesle zikrediniz puanlarınızı. Bir de puanlarınızı yazarken kulağınız bende olsun. Hem düşünün hem bir yandan yazın. Çünkü menüyü hatırlatacağım. Dolayısıyla artık başlayabiliriz. Buyursunlar. Hafta ilk olarak bir meze tabağıyla başladık. Semizotu vardı, yoğurtlu, pancar mezesi, bir de peynirli patlıcan vardı. Ara yemek tabağımızda 3 renkli baklava börek. Sonrasında ana yemek olarak kilis tavayı seçmişti Sultan. Ona eşlik eden bir bulgur pilavı, acılı ezmesi, son olarak da fındık pare tatlısıyla ilk günü tamamladık. Bakalım nasıl gelecek puanlar. Kapatabiliriz yazanlar. Ayşe ablayla işlem bitti. Ama aması var biliyorsunuz, her gün soruyorum. Puanından emin olmayan ilk gündür. İlk kez kamera karşısına çıktınız. Unuttuğunuz bir şeyler olabilir, heyecan olabilir. Dolayısıyla isterseniz bir daha bir düşünün. O zaman o fırsatı size tanıyoruz. Değiştirmek isteyen varsa şu an değiştirebilir. Ben menüyü hatırlattıktan sonra kafasına bir şey takılan var mı?
Yok.
Hayır.
Tereddütü olan? Yok.
Çok netiz.
Hayır.
Herkes net, ne kadar güzel. Hayatta net olmak güzel bir şeydir değil mi? Peki o zaman yarışmacıma dönüyorum. Sultan, kaç puan istiyorsun yemeklerine?
Yani normal şartlarda verecekleri puanını istemiyorum. <laughs> Çünkü şöyle bir şey, düşük puan verecekler ama arka taraf gerçekten normal evinizdeki mutfak gibi hiçbir şekilde olmuyor.
Mutlaka, mutlaka, tabii ki, tabii ki.
Oradaki heyecan, kameramanlar yani gerçekten zorluyor. Katıldığım yerler var, yok değil, ezmem gerçekten olmamıştı.
Yani kaç puan olmalı sence?
Yani 6-7 olması gerekiyor.
6-7 bandında bir puan beklentisi var Sultan'ın. Bakalım öyle mi olmuş? Haftaya ilk olarak Arda'nın puanıyla başlayalım. Evet Arda, aç ve söyle lütfen. Tam karşıya Burcu'ya doğru kaldırabilirsin tahtanı ve kaç puan verdiğini lütfen söyle bizlere.
Benim puanım 4.
Neden 4? 1 puan mı verdiniz?
Yani bir puan verdi.
O kadar şey 1 puan mı? Yediniz, yediniz, yediniz. Yok beğenmedin dediniz ama yine de yediniz. Bulgur pilavını beğendiniz.
Fındıkpare tatlının yalnızca görüntü olarak iyiydi.
Ama bulgur pilavını da beğenmiştiniz.
Onun dışında belirttiğim bulgur pilavının lapa olduğunu söyledim zaten.
Ama lapa değil.
Onun aksinde bir şey söylemedim. Menüsünde başka beğendiğim herhangi bir şey yoktu.
Hiçbir şey mi?
Benim jenerasyonumdan olmasına rağmen herkesin söylediği gibi gerçekten toy, genç. Umarım bu da bir deneyim olarak onda bir izlenim bırakır.
Umarım siz de kendi gününüzde eksik çıkarmazsınız.
Umarım.
Ve güzel yaparsınız.
Umarım.
Umarım.
4 de değil de en azından bir 5 verebilirdin ya.
Değildi. 4 değildi.
Ay, bir puan vermiş.
Değil. Vermeseydi keşke. Onu geri alsın. <laughs> Geri alma hakkı varsa geri alsın.
Yok, eyvah. Peki bakalım Burcu'dan kaç geliyor Sultan'a?
Evet, sendeyiz Burcu. Senin de puanını öğrenmek istiyoruz.
Benim Sultan Hanım puanım 4.
Bir dört de burada.
Ya bir puan neye verdiniz?
Arda Bey'e de katılıyorum.
İki şey beğenmedi mi? İki şey beğendi.
Kapatabilirsin.
Ben emeğinizi ve patlıcanı beğenmiştim sadece. Başka bir şey beğendiğimi hatırlamıyorum. Damak tadıma uygun değil.
Yani siz resmen 0 üzerinden 1 verdiniz.
Menünüzü zaten beğenmemiştim.
Siz zaten damak tadınız yok. O ayrı bir mevzu. Ama 1 puan da değil.
Sizin el lezzetiniz yok bence. Benim damak tadım...
Siz bence anlamıyorsunuz. Damak tadınız olmadığı için lezzet kıskançlıktan yaptı.
Hadi ben anlamıyorum. Arda Bey de mi anlamıyor? Aa, ben de mi kıskandım? Çok kıskandım sizi.
Olabilir. Bence bu masada herkes, Ayşe teyzem hariç.
Gençliğinizi, güzelliğinizi kıskandım.
<laughs> Şöyle bir şey, ben bir puanı kabul etmiyorum. Çünkü gerçekten bir emek var. Yani o emeklerin karşılığı bir değil.
Emeğinizin karşılığı olarak zaten 4 puan verdim.
Bir değil.
Ama menünüzü zaten
Ama bir şey sorabilir miyim?
Değil.
çok zayıf buldum.
Ya dördü şu durumlarda veririz. Efendim?
Emek tam olarak nerede? Acılı ezmedeki dil yakmada mı?
Ya ben onları babamın evinden getirdim değil mi?
Semizotundaki yaprak koparmada mı?
Robotun daha çok emeği var sizden.
O zaman robota mı
Izgaranın içine patlıcanı
Ya da yufkacının.
verdiniz?
geçirmekte mi? Emek burada tam olarak nerede?
O patlıcan bile 2-3 aşamadan geçti.
Bana anlat.
Peki Hüseyin'in puanına geçelim o zaman. Evet Hüseyin, senin de puanını öğrenelim lütfen.
Zuhal Hanım, benim puanım 4.
Aa, üçüncü dördümüz geldi. Kapatabilirsin.
Keşke hiç açmasalardı.
Ay.
Sadece bulgur pilavını beğendim. O da ana yemeğin bir yancısı, eşlikçisiydi. Ona da 2 puan veremezdim. Maksimum verebileceğim puan 1'di.
Yani hiçbir şey mi?
Evet, hiçbir şey.
Ben gerçekten bunu kabul etmiyorum. Evet 3 kişi 4 puan verdi. Hepsi aynı verdi ama gerçekten bir puanlık değildi. Ciddi anlamda bir emek değil.
Bence de o.
Belki dördüncü dördü de alırsın. Dört dörtlük olursun Sultancığım.
Hayır. Teşekkür ederim.
Bakalım Ayşe neneden <laughs> o kadar içten dolu dolu.
Ama yok yani.
Ya bu nedir bu, anlamadım bu kadar.
Resmen
O duyguya bak dert diye böyle. Evet bakalım son olarak Ayşe nenesinden, pardon Ayşe Hanım'dan kaç puan gelecek? Evet Ayşe Hanımcığım, sen de aç ve söyle lütfen bize puanını.
Dört dörtlük olsun değil mi?
4 mü? O nasıl bir dört?
Dördümüzü
Dalgalanmış da durulmuş. Ne oldu?
ne yapsın garibim böyle.
Başı bir yere, kuyruğu bir yere, kapatabilirsin.
Abimden öğrenmiştim bu sanatı. Çok güzel böyle çevire çevire yazardı.
Pek de gerek yokmuş da o sanata. Yani gerçekten neyi beğendiniz? Bir puan mı?
Bak şimdi aşkıcım.
Kapat kapat.
Bak şimdi.
Aşkımız bitti.
Aa, hadi aşk.
<laughs> Aşk maşk kalmadı.
Aşkımız buraya kadar.
Nenelik de bitti. Nenelik, torunluk da bitti.
Ben hiç yok, nenelik kaldı. Hatta büyük nene, büyük anneanne
Kal.
Aşkımız buraya kadar.
oldun. Ama ben bunu
O grandmother.
Anlatayım yavru Ceylan'ım. Bak şimdi.
Bak şimdi.
Bak tatlı tatlı konuş. Bir şey anlatma bile.
Neyine bak şimdi bir puan neye?
Bir puan ne diyeceksin?
Bulgura mı?
Bulgura yarım o zaten.
Tamam, 0.25,
Yağlı buldum.
Diğer yarım ne?
0.50.
Yarım ona verdim. Yarım da pancarına verdim.
Yarın detayları konuşacağız.
Yağlı dedim.
Bugünün kritiğini yapacağız.
Yağlı dedim.
Bugün için Sultan'a teşekkür ederiz. Eline emeğine sağlık.
Rica ederim.
Keşke 4'ten 4 görmeseydik yine de.
Evet. Umarım kendileri de yetiştirir.
Peki.
Eline
İnşallah yarın.
İnşallah yapabilirsiniz.
sağlık.
Kim yarın yapacak yemek? Aa, Ayşe Hanım. Vay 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 vay.
Yandım. Neneler.
İddialı bir isim. Peki
Neneler.
Gerçekten yandınız.
başarılar.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah yemekler yanmasın. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim ben.
Yarın için de bakalım neler yaşayacağız, göreceğiz ama ondan evvel ne yapıyoruz?
Temenniler.
<laughs> Bitti. İyi akşamlar.